Muhittin Başkanım der ki başka bir şeyler daha yapalım. Tüm Türkiye'ye değil Avrupa'ya sizi ulaştıralım. Biz de bu doğrultuda yanındayız.
Antalya Büyükşehir Belediyesi atıl arazileri tarıma kazandırırken bir yandan da farklı ve alternatif ürünleri hayata geçiriyor.
Başkanımız Muhittin Böcek'in yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda Elmalı Yaka Çiftlik Mahallesi'nde belediyemize ait olan bir arazide Antep fıstığı dikiminde bulunduk ve burada atıl haldeki araziyi değerlendirmeye sunduk.
Buralarda olursa çok iyi olur yani bizim milletimiz için. Şimdi başka bir sebze meyve ekiyorlar. Piyasası çok iyi olmuyor. Antep fıstığının piyasasını kendiniz biliyorsunuz. Muhittin Böcek Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bize bu desteklerinden, yardımlaştığından dolayı.
20-30 yıldır buradayız. Antalya Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz. İlk geldi.
Özellikle Muhittin Başkanımıza teşekkür ederiz. Biz kadınlara zaten arkadaşlarla beraber hep beraber yapacağız. İnşallah iyi olur.
Tarımın başkenti Antalya'da çiftçiyi alternatif ürün üretimine teşvik eden Büyükşehir Belediyesi, kadın kooperatifleriyle birlikte Elmalı Ziraat Odası'na da Antep fıstığı fidesi hibe etti.
Odamız talep etti ve başkanımız da sağ olsun yardımcı oldu. Bu Antep fıstığını talep etmemizin sebebi susuz arazilerde ürün çeşitliliğini ilçemizde geliştirmek.
Antalya için çalışıyoruz.